Türk ordusunun Suriye ve Irak'ın kuzeyinde teröre karşı yürüttüğü operasyonlar Avrupa'daki terör yandaşlarını rahatsız etti. İsveç ve Almanya bir kez daha terör gösterilerine sahne oldu. Terör örgütü P K K Y P G yandaşları Türkiye karşıtı sloganlar attı. Polis gözetiminde terör örgütü propagandası yaptı. Başkent Stockholm'de toplanan P K K yandaşları terör örgütünü simgeleyen paçavralarla örgüt elebaşı Öcalan'ın posterlerini açtı. Eylemciler İsveç Meclisi'ne kadar yürüdü. Ayrıca İsveç'in NATO'ya üye olmasına karşı pankartlar taşıyan terör yandaşları Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan aleyhinde sloganlar attı. İsveç polisi ise terör yandaşlarının yürüyüşlerini engelsiz tamamlamaları için önlem alarak güzergahtaki yolları kısa süreliğine trafiğe kapattı. Almanya'nın Duisburg kentinde düzenlenen gösteride ise Avrupa'da ve Almanya'da yasaklı bir örgüt olan P K K polis gözetiminde propaganda yaptı. Cadde ve sokakların terör yandaşlarına bırakıldığı eylemde bir Türk vatandaşı bozkurt işareti yaparak yapılan terör propagandasına tepki gösterdi. Polisin terör yandaşlarını görmeyip vatandaşımızı engellemek istemesi de Almanya'nın terör örgütüne gösterdiği müsamahayı gözler önüne serdi.